İslam dünyasında asırlardır süren bir beklenti var. Hertz, Mehdi. Kimi zaman savaşın gölgesinde, kimi zaman zulmün ortasında insanlar hep aynı soruyu sordu. Nerede bu Mehdi? Kimi Mehdi'yi çöllerde aradı, kimi savaş meydanlarında, kimi onu bir kurtarıcı, kimi ise bir lider sandı. Ama o hala ortada yok. Peki neden? Gerçekten ortaya çıkmadı mı? Yoksa biz hazır değil miyiz? Tarihte her yüzyılda bir Mehdi olduğunu iddia edenler çıktı. on ikinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılda, hatta yirminci yüzyılda bile. Ama hepsi ya susturuldu, ya kayboldu, ya da zamanla unutuldu. Belki de sorun şuydu: biz Mehdi'yi hep dışarıda, hep başka bir kişide aradık. Belki de Mehdi önce içimizde ortaya çıkmalıydı. Peki ya bir ihtimali daha düşünelim? Mehdi çıkmaya hazırdı ama bazı karanlık güçler bunu engelledi. Tarih boyunca birçok lider öldürüldü, susturuldu, yok edildi. Belki de Mehdi'nin çıkışı da defalarca engellendi. Belki de şu an bile bir yerlerde bekliyor. Ve biz onun ortaya çıkması için gereken o kırılma anını hala yaşamadık. Belki Mehdi sadece bir kişi değildir. Belki bir farkındalıktır, bir çağrıdır. Belki de Mehdi, biz onun gelişine layık olduğumuz gün ortaya çıkacak. Ve o gün kimse Mehdi'yi beklemeyecek. Çünkü herkes onun gibi yaşamaya başlamış olacak. Peki ya o gün geldiğinde sen hazır olacak mısın?